Merhaba arkadaşlar, bugün size erik kompostosu nasıl yapılır, tam kıvamında nasıl olur, şekeri, tadı, tuzu derken yani genelde tatlı ve önümüze çok mayhoş tatlar gelebiliyor ama bu tam kıvamında, emin olun bu tarifle yaparsanız tadına doyum olmaz ve sürekli bu tarifi yapmak istersiniz. 1 kilogram mürdüm eriğim var. Hatta ben bunları buzluktan çıkarttım. Yazdan koymuştum. Şimdi çıkarttım. Yumuşadılar bayağı zaten. 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı daha ilave edeceğim. 1,5 su bardağı toz şeker koyuyoruz tarifimize ve 1 litre de su tenceremize koyacağız. İlk önce şerbetini yapıyoruz. Daha sonrasında da çekirdeklerinden ayırdığımız eriklerimizi içine bırakacağız. Ve güzel bir kıvam alana kadar erikler suyunu rengini suya bırakana kadar haşlayacağız. Şimdi şekerimizi tenceremize bırakıyoruz. Bir yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Evinizde eğer su ölçmek için bir örnek veriyorum ölçecek kap vesaire yoksa bu su bardağından 5 tane koyduğunuzda 1 litre su etmiş oluyor. Şimdi suyumuzu da koyduk. Bir 5-10 dakika şerbetin kaynamasını bekleyeceğiz. Şerbet kaynadıktan sonra çekirdeklerinden ayırdığımız eriklerimizi de hoşafımızın içine ekleyeceğiz. Şimdi şerbetimizi kaynamaya koyduk. 10 dakika falan kaynayacak. Kaynadıktan sonra da çekirdeklerinden ayırdığımız eriklerimizi şerbetimizin içine ilave edip ocaktan alacağız. Eriklerimizi kabuğundan, çekirdeğinden ayırıyoruz. Zaten buzluktan çıkarttığım için eriklerim oldukça yumuşak, kolaylıkla çekirdeğinden ayrılıyor. Şerbetim de aynı zamanda oldu. Şimdi şerbetimizin içindeki bütün şeker eridi. Eriklerimizi ekliyoruz. Dediğim gibi maşallah suyu çok verdi. Bu şekilde birazcık daha kaynayacak. Tamamen erikler suyunu şerbete verdikten sonra kompostomuz hazır demektir. Soğuk soğuk içebilirsiniz. Malum yaz da geldi. Yani yaz geldi diyorum artık ben. Bu şekilde.
Bunu isterseniz direkt süzgeçten geçirip de kullanabilirsiniz. İsterseniz blenderdan da komple geçirebilirsiniz. Pütür pütür ağzınıza gelmeyi seviyorsa, ağzınıza gelmesini seviyorsanız o şekilde tercih edebilirsiniz. Bu arada kuru fasulyelerim de olmak üzere nohutumu ocaktan aldım. Artık ayrı ayrı olarak mı atacağım videoları bilmiyorum ama bu şekilde karıştırıyoruz. Sonucu sizlerle paylaşacağım. Erik kompostomuzu da şimdi kevgirden geçireceğiz ve sonra soğumaya, dinlenmeye bırakacağız ve afiyetle servis edeceğiz. Şöyle koyalım yavaş yavaş. Ben bunu yaklaşık 10 dakika, 15 dakika kaynattım. Yeterli oluyor. Böyle bu şekilde ezerek suyunu bırakmasını sağlayacağız. Hatta şöyle de yapabiliriz. Tamamen suyunu bir boşaltalım ilk önce. Böyle bu şekilde ezerek tamamen suyun çıkmasını sağlayabiliriz. Çok fazla da ezmeyin. Posası kalmasın. İnce bir kevgir kullanın mutlaka. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sonucu sizle paylaşacağım. Erik suyumuz şimdi hazır. Servis ediyoruz. Deneyen herkese afiyet olsun.